Merhaba arkadaşlar. Dün akşamki yayından dolayı özür diliyorum. İnternet kesintisinden dolayı yayını kısa kesmek zorunda kaldık. Doğu Türkistan ve Gazze'de devam eden zulümler sebebiyle Çin ve İsrail hükümetlerini lanetliyorum. Ee, bu konuyu dile getirmeyi insani bir görev olarak addediyorum. Dün akşam maçtan sonra yapılan basın toplantısında Xabi Alonso'ya Arda orta saha yerine on numara'da mı oynayacak sorusu soruldu. Xabi de çok net cevap verdi. Evet, plan bu dedi. Yeteneklerini en üst düzeye çıkarabileceği ve en çok pozisyon yaratabileceği yerisi, yerin orası olduğunu düşünüyoruz dedi. Gerçekten ben e, Xabi Alonso'nun bu kadar çabuk e, çark edeceğini, Bellingham'dan bu kadar çabuk vazgeçeceğini hiç zannetmiyordum. E, sizlerle birlikte yaptığımız yorumlarda ukalalık da yapmak istemem asla ama e, sürekli olarak Bellingham'ın kendine yer bulması gerektiğini, Arda'nın artık kesilmesinin mümkün olmadığını, geliyor gelmekte olan diye şeklinde devamlı söyledim. E, ve Xabi bunu çabuk fark etti. Çünkü artık set oyununu oynayamayacağını o da anladığı için Arda'nın en verimli yerinin on numarası olduğunu ve böyle elinde zaten oyuncu yok. Dünyada kaç tane oyuncu var ki e, başka Arda olsun ya da e, onun çapında bir oyuncu olsun. Görüyorsunuz yani Florian Wirtz e, Arda'dan iki üç yaş büyük olmasına rağmen ki epey deneyim kazanmasına rağmen Liverpool'da çıktı yedi, dün akşam sekizinci maçtı Galatasaray karşısında bir varlık gösteremedi. E, bu futbolda özgüven meselesi çok önemli ve Arda üstüne koyarak devam ediyor. Ve işte geldiği nokta artık Xabi Alonso diyor ki on numara plan bu. Xabi Alonso devam etti açıklamalarına maçtan sonra. Evet, başlangıçta bize birebir baskı yaptılar dedi e, Kairat'la ilgili. Arda ile yakınlaşmaya başladığımızda öndeki üçlüyü iyi buldu Arda diyor. E, iyi pozisyonlar buldu. İlk başta bizi biraz şaşırttı. Yani Kairat baskısından söz ediyor. E, Arda'nın ikisini de yapabiliyor. Bunun için tasarlanmış bir şey diyor bu pozisyon. Ve orta pozisyonda oynuyor. Goller attı. Son paslarda da yetenekli. E, bugün muhteşem performans sergiledi diyor Xabi Alonso. İlk kez Arda ile ilgili ben Xabi Alonso'nun geldiğinden bu yana bu kadar çok net ve Arda'yı övgü dolu sözler söylediğini görüyorum. Yanıldığımı da zannetmiyorum. Çünkü çok iyi takip ettiğimi düşünüyorum. Yanılıyorsam da siz beni düzeltin. Bu Arda hakkında zaten çok fazla basın önünde konuşma yapmamıştı. Ama bence artık Xabi neşteri takıma vuracak. Bu çok belli. Vinicius'un yine maçtan sonra e, bir takım e, serzenişleri olmuştu. Valverde'nin de e, buna katıldığı yazıldı Marca gazetesinde. E, Xabi onlar kılıçları çekmeden ben kılıçları çekeceğim dedi. Ve Arda ile ilgili net e, cevaplar, e, övgüler düzmeye başladı. Bugüne kadar ben e, bu kadar net konuştuğunu hatırlamıyordum Xabi Alonso'nun. Arda'nın Xabi Alonso ile çıktığı bu on beşinci karşılaşmaydı değerli dostlar. on üçünde e, ilk on bir başlamış ve dört gol beş asiste ulaştı. otuz bir tane şans yarattığı pozisyon var. sekiz tane büyük şans yaratmış. Ne oyuncu ama diyorlar. Gerçekten ne oyuncu. Yani bir oyuncu on beş maçı çıkıyor ve dokuz gol asist katkısı var. Ve Real Madrid seviyesinde bunları yapabiliyor. Gerçekten müthiş bir başlangıç. Ben Ancelotti'ye serzenişlerimde hep üç maç üst üste oynatma çocuğu, bak neler göreceksin demiştik. Tabii ki onun amacı çok farklıydı. Ama her Arda'nın başarısında o Ancelotti'yi kafamdan bir türlü silip atamıyorum. Yazık etti çocuğun yıllarına. Mbappe maçtan sonra verdiği röportajda Arda ile ilgili iyi bir bağım var. Çok kaliteli ve büyük bir yeteneğe sahip bir oyuncu diyor. En iyisini yapmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok iyi oynuyor ve onu takımda görmekten mutluluk duyuyoruz diyor. Arda'yı kabullenmek zorunda kalacak. Yavaş yavaş da kabullenmeye başladı. Her ne kadar bencilliği devam etse de Arda kendi oyununu oynamaya başladığında ve Arda Güler gibi bugün bu çalımlar, etki ettiği anlar, aldığı sorumluluk böyle devam ettikçe çok fazla değil arkadaşlar. beş hadi on maç sonra diyelim Arda'nın aurası bambaşka bir aura olacak. Zaten şu an sosyal medyada özellikle Atletico Madrid maçından sonra, sonra bu maçtan sonra gerçekten Arda'nın apayrı, apayrı bir çizgisi oluşmaya başladı. İşte Xabi Alonso'ya da o açıklamaları yaptıran zaten bu performansa. Biliyorsunuz As gazetesi Arda'da zaman zaman mesafeli yazılar, çok şiddetli eleştiriler yapan bir gazete. Ama artık onlar da Arda'nın performansını kabul etmeye başladılar. Üstün varlık Mbappe'dir diyor. Fransız oyuncu mütevazı Almaty karşısında Madrid'e moral vermek için üç gol attı. Şu anda on üç golü var. Arda Güler ve son bölümde Rodrygo parladı diyor. Yani As gazetesi sizi övüyorsa özellikle bazı yazarlar Luis Neto, şimdi biraz sonra değineceğim o Tavares gibi Arda Güler karşıtı yazarlar sizi övmeye başlıyorlarsa gerçekten performansınız çok üst düzeye çıkmış demektir arkadaşlar. Ya da ramak kalmıştır diyelim. Modric'in bir zamanlar olduğu gibi her şeyi kapsayan bir oyuncu olmak için antrenman yapan Arda Güler oyunu tam kontroldeydi. Bakın Modric'i her şeyi kapsayan bir oyuncu olarak değerlendiriyor. Arda'nın da o şekilde olmak için büyük bir çaba sarf ettiğini ve bu yönde bir şeyleri başardığından bahsediyor. Gerçekten çok ilginç. As gazetesinden Fernando Tavero yani yine maç notu değerlendirmesinde Arda ile ilgili çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Orta saha oyuncusundan ziyade hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu gibi çizgiler arasında hareket etti diyor. Ve bunu yaparken derbideki gibi berbat bir başlangıç ama Real Madrid takımını uyandırdı. Hem adam eksiltmesi ve hücumu ivmelendirmesiyle zaten ilk yarıda fark yarattı Real Madrid adına. Ona en çok yaklaşan isim yine Mbappe'ydi. İlk yarıda büyük bir özgürlükle Real Madrid'in futbolunu yönlendirdi ve birbirlerine bakmadan anladıkları Mbappe ile olan ortaklığının sınırlarını zorladı diyor. Gerçekten yine Mbappe ile çok iyi ikili oyunlar yaptılar. Sadece rakamlara ve hislere bakmanız yeterli diyor. Bakın Fernando Tavero yine As gazetesinin Arda muhalif gazetecilerinden birisi sayılabilir bu arkadaş. Arda'yı artık övmekten başka çaresi olmadığı için e, bu yazıyı ve maç değerlendirme notlarını yapıyor. Arkadaşlar hem e, As gazetesinde hem de Marca gazetesinde maç sonu puan ortalamaları eskiden bizde olduğu gibi işte yıldız şeklinde veriliyor. E, burada dikkat ederseniz e, Marca'da sadece iki oyuncu Arda Güler ve Mbappe üç yıldız almış. E, As gazetesinde ise onlara sadece Fran Garcia'nın katıldığını görüyoruz üç yıldız olarak. Artık e, verdikleri yıldızlarda da Arda'yı kayırmıyorlar ve performansın hakkını vermeye başladılar diyelim. Marca gazetesinin genel maç yazısında ise arkadaşlar Madrid derbi fiyaskosunun ardından hızla bir sayfa açtı ve bunu da tarzıyla yaptı diyor. E, tıpkı derbide olduğu gibi Arda bir kez daha Real Madrid'in en iyi oyuncusuydu. Türk oyuncu Mbappe ile birlikte sezon başında Real Madrid'in en istikrarlı oyuncusuydu ve neredeyse her maçta olağanüstü bir performans sergiledi diyor. Ee, gerçekten Arda Güler e, övgüleri hak ediyor. E, Xabi takımını kurarken takım Arda'nın talimatlarına göre oynuyor diyor. Artık oyun liderinin de Arda Güler olduğunu e, gazeteciler üstüne basa basa vurmaya başladılar. En son olarak Deportivo Mundo gazetesinden Manel Bruna e, Arda'yı öven sözler söyledi. Arda Güler Mbappe ortaklığı işe yaramıyorsa diyor Real Madrid diye bir şey yok demektir. Ve bu Metropolitano'da açıkça görüldü. Real Madrid derbiden sonra ihtiyaç duyduğu etkiyi yaratamadı. Skor tabelasında bunu başardılar ama oyunlarında değil diyor. Real Madrid'in oyununun tatmin edici olmadığını, her ne kadar rakip zayıf da olsa bunu pek tatmin edici bulmadığını söylüyor gazeteci ki ben de öyle buldum. Özellikle ilk altmış dakika Arda ve Mbappe dışında, Fran Garcia dışında sahada evet e, kontrol elinde bulunduran ama zaman zaman rakibin çok büyük e, tehlikeli atakları vardı ki bu seviyede Real Madrid e, bu takıma bunları vermemeliydi diye düşünüyorum. Şu anda beyazlar bu bağlantıya güveniyor çünkü Vinicius hala mükemmel bir performans sergileyemedi ve Mastantuono maçlarda inanılmaz bir rahatlıkla ortaya çıkıp kayboluyor diyor. Hakikaten Mastantuono'nun yaptıkları şaka gibi. Yani çok dağınık ve kopuk bir görüntü var genç oyuncuda. E, Xabi Alonso bence bu maçtan sonra formayı Brahim Diaz'a verebilir ya da o da Arda'yı artık daha farklı bir noktada oynatabilir. Bilemiyorum yani ama Mastantuono'nun bu şekilde oynaması hayret verici. E, şimdi ister istemez insan yine geriye iki yıl öncesine gidiyor. Arda Güler'in ilk başladığı maçlar, attığı goller, asistler, direkten dönen topları, yaptırdığı penaltılar. Yani o başlangıçsa Mastantuono'nun yaptığı neydi? Mastantuono'nun yaptıkları bu kadar dakikayı hak ediyor muydu? Ancelotti zamanında olsaydı Mastantuono kaç dakika alacaktı? Ben size söyleyeyim arkadaşlar, yine Mastantuono'yu oynatacaklardı. Çünkü lobi dediğimiz, menajerlik faaliyeti dediğimiz, basının baskı ve zorlamaları dediğimiz şey Bazen teknik direktörleri büyük hatalara zorluyor ya da isteyerek, bilerek oynatmalarına sebep oluyor. Her ne kadar profesyonel deyin, büyük kulüplerde böyle şeyler olmaz deyin. Bunlar oluyor. Sonuçta gördük ki Ancelotti Brezilyalıları kollarken Brezilya milli takımın teknik direktörü oldu. Bazılarınız buna şans da diyebilir ama ben öyle olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Benim gibi düşünmeyenlerin de sayısının az olduğunu hiç düşünmüyorum. Maalesef öyle. E, ne diyelim, şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.